Mal varlıklarına el konulan sosyal medya fenomeni ve güzellik merkezleri sahibi Neslim GÜNGEN'E bir darbede en yakınından geldi. Üç çocuğunun babası olan on bir yıllık hayat arkadaşının kendisini aldattığını öğrenen Güngen, yaşadığı acıyı gözyaşları içinde takipçileriyle paylaştı.
Ben Neslim Güngen.
Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile.
Bunu bilmenizi istiyorum ki bir eskortla beni aldatıyor.
Zincir güzellik merkezleri kuran Neslim Güngen'in mal varlıklarına el konulduktan sonra bir darbede hayat arkadaşından yedi. Eşinin onu bir hayat kadınıyla aldattığını gözyaşlarıyla anlattı. Dilan Polat'ın hocası olarak bilinen ve güzellik merkezleri sahibi olan Neslim Güngen'le eşi İnanç Güngen de bütün fenomenler gibi özel hayatlarını takipçilerinin gözüne sokuyordu. Kara para soruşturmaları başlayınca mal varlıklarına tedbir konuldu. yüz yirmi yedi güzellik merkezine el konulunca zor zamanlar geçiren Güngen'e bir darbede hayat arkadaşından geldi. Üç çocuğunun babası olan on bir yıllık eşinin kendisini aldattığını öğrenince yine ilk iş olarak takipçileriyle paylaştı.
Bunu bilmenizi istiyorum. altı yedi kere eve gelmedi. Öğlen ikide geldi, öğleden sonra. on birde geldi. birde geldi. Sonra öğreniyorum ki bir eskortla beni aldatıyor. Her seferinde aynı eskort.
Kocasının ihanetini gözyaşları içinde takipçileriyle paylaşan fenomen güçlü kalabilmek için kadınlardan akıl istedi.
Ve diyor, gelip pişkin pişkin bana diyor ki bundan sonra ben böyleyim, işine gelirse diyor. Nasıl güçlü kalabilirim? Nasıl ayakta durabilirim?
Kötü günlerinde yanında durmayıp hayat kadınlarına koşan kocasına da en büyük kazığı sen attın diye sitem etti.
Kocam elimi tutsaydı ben bu günleri çok güçlü atlatırdım. Ama kocam en büyük kalem, hayatımdaki en çok inandığım insan. Şu durumda bana en büyük kazığı attı.